buyurunuz hocam. Efendim e, birinci bölümdeki ilk dinleyicimin sualleri bitmedi. Ben dedi her gece Yasin Tebarek'i okuyorum dedi. Ondan sonra dedi Kur'an Musaplar'ın arkasındaki o duayı okuyorum dedi. E, dedi kalbime gel dedi öyle mi yapayım falan. O hatim duası olarak yazılmış. Şart değildir onu dua için şey yapman. Ne yaparsın? E, Okuduktan sonra Ya Rabbi işte okuduğum Yasin ve Tebarike'den hasıl olan sevabı evvelen peygamberim Bütün peygamberlere eshab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi, bütün ehl-i sünnet alimlerine, evliya-i kirama. Evliya-i kiramdan isimlerin hatırlılıktan varsa tek tek söylersin. Onlar ruhlarına hediye ettim. Ayrıca ahirete intikal etmiş olan ee, işte yakınlarının isimlerini sayar, ruhlarına hediye edersin. Sonra da babaannemin söylediği gibi söylersin. Ya Rabbi işte kimi kimsesi kalmamış. Bana da bir dua eden yok mu diyenlerin de ruh, ruhu şeriflerine derdi rahmetli. Ruhu şeriflerine diye göndersin. Bitti bu kadar yani. Başka bir onun özel bir durum yok. Kendin yap. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.